Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün bir alışveriş videosuyla sizinle birlikteyim. Son zamanlarda yaptığım kıyafet, ayakkabı ve çanta alışverişimi sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum. Yani gerçekten bu işe başladığımdan beri takipçilerim o kadar tatlı sürprizler yapıyorlar ki bana, beni çok mutlu ediyorlar. Bu illa maddi değil, manevi olarak da gerçekten harikasınız hepiniz. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar iyi ki varsınız. Ve ben birkaç ay önce, ay oldu yani gerçekten, Instagram'da bir resim paylaşmıştım. BH Cosmetics'in Galactic isimli bir paleti vardı. Şöyle. Bu paletini paylaşmıştım ve çok beğendiğimi söylemiştim. Sonra birkaç ay sonra bir tane takipçim bana bunu hediye etti. Arkadaşı Amerika'dan almış. Bana hediye etti o da ve yanında bir tane de Mekruş hediye etti. Angel isimli. Gerçekten ona çok teşekkür ederim. İyi ki var. Hemen ismini de söylüyorum. Rabia Yazıcı. Yani Instagram adıyla Tomorrow Will Better isimli Instagram hesabı. Onu da mutlaka takip edin. Çünkü o da şöyle çok güzel görseller paylaşıyor. Şimdi öncelikle kıyafetten başlayayım. İki tane pantolon aldım. Biliyorsunuz ki ben her zaman uygun fiyatlı ürünler, yani kıyafet olarak da uygun fiyatlı şeyler seçmeye çalışıyorum. Çünkü yani uygunluğu ve kalitesini bulmak varken pahalısını almak niye gibi bir mantığım var. Belki size saçma gelebilir. Her neyse. Ben her zaman yüksek bel pantolonlar giyerim ve siyah kumaş pantolona ihtiyacım vardı. Bendeki düşük bel ve bu sefer yüksek bel istiyordum. Çünkü okula giderken veya özel bir yere giderken kumaş pantolonlar tercih ediyorum genelde. O yüzden şöyle yüksek bel, paçası fermuarlı bir tane pantolon aldım. Bunu şeyden aldım. Çilek Sokağı'nın girişinde sol taraftaki ilk değil ikinci mağazadan aldım Kadıköy'den. İsmini hatırlamıyorum maalesef. Oradan bakabilirsiniz. Sonra bir tane de böyle yüksek bel yırtık bir pantolon aldım. Ama yırtıkları çok belli olmuyor. Yani teninizi pek göstermiyor. Yani bu da griye çalan bir şey. Çok spor bir pantolon. Birçok böyle kapşonlularla, kazaklarla da güzel uyum sağlıyor. Bunları da çok severek giyiyorum. Bunun fiyatı 35-40 arası olması lazım. İkisi de öyle 35-40 arasındaydı fiyatı. Birkaç tane üst aldım. Hemen ilkiyle başlayayım. Bu gösterdiğim Pendik'teki Kupa Kızı isimli bir butikten böyle kiremit rengi boğazlı dar bir kazak. Zaten bu çok klasik. Bunu hepiniz artık biliyorsunuzdur. Bu rengi çok seviyordum ve bu yılda boğazlı kazaklar çok moda olduğu için ben de bunu almak istedim. Biraz fazla dar, kolları falan gördüğünüz gibi küçücük ama yine de güzel duruyor. Bunun fiyatı 25 TL'ydi. Sonra Lajin mi öyle bir butik var Pendik'te. Oradan böyle gri, kollarında şöyle taşlı işlemeleri olan, hatta taş da değil metal işlemeli kazağı aldım. Bunu ilk aldığımda açıkçası ben böyle bol bir şey bekliyordum. Ama bu birazcık dar çıktı. Olsun, yüksek bellerle giydiğimde içine soktuğumda falan gayet güzel duruyor ve kumaşı da polardan olduğu için sıcacık tutuyor. Bunun fiyatı da 20 TL'ydi. Kupa Kızı'ndan yine böyle bir sivit aldım. Ama ben bunu 20 liraya falan almıştım. Meğersem bu Bershka'nınmış. Geçen Bershka'ya gittim. Aynısı orada da vardı. Çok şaşırdım gerçekten. Ben bunu açıkçası üstündeki yazıdan dolayı aldım. Whatever, who cares? Yani Boş ver kim umursar gibi bir şey. Benim çok yani hoşuma gitti. İçim ısındı, öyle aldım. Bunun fiyatı da 20 TL'ydi. Bershka'da da 70-80 lira falandı. Son bir kazakta ben böyle özel şık davetlere, bir yerlere gideceğim zaman parlak şeyler giymeyi çok tercih ediyorum. Çünkü parlak giydiğimde kendimi daha mutlu hissediyorum. Benim buna benzer bir kazağım vardı zaten ama çok eskidiği için onu atmıştım. Sonra tekrar o tarz bir şey buldum. Tabii eskisi çok daha güzeldi ama bu da böyle siyah, böyle derimsi yani mumlu kumaştan bir kazak. Bunu da Çilek Sokak'taki mağazadan aldım. Girişte solda ikinci mağaza olması lazım. Oradan aldım. 35-40 lira gibi bir fiyatı vardı. Böyle bol dökümlü, böyle hafif yarasa kolumsu bir kazak. Gömleklerle özellikle çok güzel duruyor. Sonra Sheinside diye bir internet sitesi var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Oradan bir alışveriş yapmıştım. Aslında bunlar geleli bayağı oluyor ama bu alışveriş videosunu biraz geciktirdim. Çünkü almak istediklerim vardı. Ondan sonra yapmak istedim. Oradan 3 parça aldım. En çok beğendiğimi sonra göstereyim, yani fark etmez. Böyle bunu aslında resimde çok güzel görünüyordu. Böyle siyah bir kazak. Şu altı burası yarım. Buradan altında böyle kuş tüyleri var. Resimde o kadar böyle tatlı ve tarz görünüyordu ki ben de almak istedim. Ama geldiğinde kumaşı fazla kalın ve göbeği fazla açık oldu. Bu kuş şeyi falan, yani şuradaki dikişini zaten görebiliyorsunuzdur. Biraz tuhaf duruyor ve ben kendime hiç yakıştıramadım. O yüzden hiç giyemiyorum bunu. Yani olur da bir gün böyle giyme fırsatım olursa giymek isterim aslında. Çünkü farklı bir kazak, böyle kuş tüyleri falan, arkası böyle uzun ama dediğim gibi biraz dikiş falan tuhaf durduğu için pek giyemiyorum. Sonra yine aynı siteden bir tane mont aldım. Bu aslında resimde gerçekten çok güzel görünüyordu. Böyle asker yeşili, burada altın sarısı düğmeleri olan, önden bir kere bağlanan güzel bir monttu, böyle polar gibi. Çok sıcak tutacağını düşünerek almıştım ama bu gel gör ki yani öyle bir kalıbı var ki yani gerçekten hiçbir şekilde hiçbir insana yakışmaz bu. Dünyanın en güzel fizikli insanı giyse bile güzel olmaz. Çünkü gerçekten böyle yamuk yumuk bir şey gibi duruyor. Şu alttaki astarının şeyi falan yamuk. Öyle yamuk yamuk göründüğü için de ben kendime hiç yakıştırmıyorum. O yüzden de hiç giymiyorum. Ama belki bakmak istersiniz diye aşağı linkini bırakırım. Bu da son olarak bayağı uzun. Yani kaldıramayacağım kadar uzunlukta böyle bir mont. Ve en sevdiğim parça da SHEINSIDE.com'dan bu görmüş olduğunuz kazak. Bunu zaten videomda da videoda da giymiştim ve siz de çok sormuştunuz. Bu böyle aslında gri gibi görünüyordu ama gri değil bu. Böyle su yeşili gibi bir renk ve kolları pullu. Benim en sevdiğim detay kolları desenli. Böyle kolları taşlı tuşlu şeyleri gerçekten çok seviyorum. Bunu da o yüzden çok beğendim. Birkaç kere de giydim. Videoda da giydim söylediğim gibi. Fiyatı da 15-20 öyle bir o kadar bir şey olması lazım dolar olarak ama. Buna mutlaka bakmalısınız. Gerçekten çok güzel geldi. Bedenini de large söylemişim. Large ama biraz yine şey oldu yani. Kalıp sorunu olduğu için onlarda. Yani X large falan varsa eğer geniş bir insansanız öyle bir şey alabilirsiniz. Yani X large'ını alabilirsiniz.
Kıyafet alışverişim bu kadardı. Şimdi çantalara geliyoruz. Benim o kadar çok çantaya ihtiyacım vardı ki yani size anlatamam. Ve sadece tek isteğim siyah, yandan bağcıklı bir küçük çantaydı. Aramadığım, girmediğim mağaza kalmadı ve hiçbir yerde bulamadım. En sonunda o çantadan ümidimi kestim ve ben de beğendiğim birkaç tane çantayı aldım. Öncelikle uygun fiyatlıdan pahalıya doğru gideyim. Bunu CA'dan aldım. Şöyle gördüğünüz gibi kürklü bir clutch. Burada böyle ipi var. Ya bu o kadar şık bir şey ki aslında ve ben bunu 20 liraya görünce çok şaşırdım gerçekten. Hatta şöyle zinciri falan da vardı. Bunu ben böyle şimdi mesela özel davetlere gittiğimde, işte okula bile giderken takabilirim eğer yanıma çok fazla bir şey almayacaksam. Çünkü gerçekten çok sevdim. Yumuşacık ve sıcacık. Yaz ayı için pek uygun bir şey değil ama hazır havalar böyle soğukken falan bence gayet takılacak bir çanta. Sonra Mango'dan bu mavi çantayı aldım. Bu aslında aradığım siyah çantanın mavisi gibi bir şey ve bu biraz daha küçük. Ben birazcık daha büyük istiyorum. Bu böyle bildiğiniz klasik çanta. Burada yine ipi var. İpini isterseniz takabilirsiniz, isterseniz çıkarabilirsiniz. Bunun fiyatı da 20 TL'ydi. Gerçekten şok oldum görünce. Bunu Palladium Brandum'daki Mango'da buldum. İçi de gayet geniş aslında. Her şeyi alabilen ve çok uygun fiyatlı bir çanta. Yani insan bunu sırf hani alır, böyle yazın falan ne bileyim çok mesela düz bir renk bir şey giydi mi siyahla beyazla birçok renkle uydurabileceğinizi düşünüyorum. Bence mutlaka bunu bulursanız bakın. Ve son olarak da <laughs> çanta. İşte bu benim yeni bebeğim. Bunu aldım. Bunu da Guess'i takip edenler bilir. Guess'te %50, %70'e varan indirim vardı. Bayağı iyi, uyguna geliyor çantalarına göre, yani kalitelerine göre fiyatları. Ben de bu kırmızı çantayı aldım. Çünkü kırmızı, siyahla, beyazla, kotlarla her şekilde tamamlayabileceğiniz bir çanta. Ve bu hem şık hem de spor bir çanta olduğundan bunu aldım. Böyle saplı, deri, içi de kırmızı ve bayağı bir şey alan. Hatta bugün bunu kullandığım için içi de bayağı dolu şu an. Ağır, güzel ve kullanışlı bir çanta. Eğer yolunuz Guess'e düşerse bu modele mutlaka bakın. Ben çok beğendim gerçekten. Çok giyeceğimi de düşünüyorum. Ve son olarak ayakkabılara geliyoruz. Ayakkabı olarak iki tane ayakkabı aldım. Aslında böyle ayakkabı olarak hem spor bir şeye ihtiyacım vardı hem de şık bir şeye ihtiyacım var. Ve benim bir şeyi taktığımda da onu almam, yani bulmam lazım. Bir böyle kundura tarzı oluyor ya, böyle ona şu an ne deniyor bilmiyorum. Ben onu önceden, çünkü ben onu çok eskiden giydiğimde bana herkes dalga geçiyordu işte kundura falan diye. Şu an herkesin ayağında. O tarz ayakkabılar. Bir de spor ayakkabı istiyordum. Ama ben tabii süslü bir insan olduğum için spor ayakkabıda da süslülük istiyordum. O yüzden de Tommy'nin bu ayakkabılarını görünce hemen almak istedim. Bunlar böyle simli, ten rengi, o yüzden yani her kıyafette çok güzel uyum sağlıyorlar.
Ve içten topuklu. Bildiğiniz böyle bir 5-6 santim falan topuğu var ve bu da benim için harika bir şey. Çünkü biraz kısa boylu olduğumu düşündüğümden spor ayakkabı giydiğimde bile yüksek <laughs> olduğumu hissetmek mutlu, yani benim hoşuma gidiyor. Bu modelleri eğer internette bulabilirsem aşağı bırakırım. Bunlar da 260 lira falan olması lazım. Ama bu çok kaliteli bir ayakkabı olduğundan bir kere alıyorsunuz ve ömrünüzün sonuna kadar kullanabilirsiniz eğer iyi bakarsanız. O yüzden ayakkabı ve çantaya paranızı acımayın. Sonra da İpek Yol'da da bildiğiniz gibi %50, %70 indirim vardı ve her şey çok uyguna geliyordu. Ve ben de oradan kıyafet falan çok bulamadım ama ayakkabı buldum. Bu da bu işte kundura diye benimle dalga geçtikleri ayakkabı modelinden yine. Bunlar benimle böyle bağdaşlaşmış. Yani ben hep bu tarz ayakkabılar giyiyorum ve çok seviyorum. Her şeyle de uyduruyorum. Bunların üzerinde böyle metal detayları olan böyle çok aslında büyük ayakları bile biraz küçük gösterecek bir ayakkabı. Çünkü bende bunun bir başka bir modeli vardı. O böyle çok sivri geliyordu ve ayağımı çok büyük gösteriyordu. Bu öyle değil. Bunların fiyatı da 120 liraydı. Hatta hala İpek Yol'da indirimdeyken bence bulabilirsiniz. Çünkü benim sayemde buna birkaç kişi daha aldı. Eğer yolunuz düşerse bence bir bakın. Ve bugünkü videomun da sonuna geldim. Umarım yaptığım alışverişleri beğenmişsinizdir. İlk defa bu kadar fazla alışveriş yaptım. Çünkü gerçekten çok ihtiyacım vardı ve böyle ihtiyaçlarımı hazır almışken hala da birazcık da olsa indirimler devam ediyorken sizlere de göstermek istedim. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güzel kalın. Hoşçakalın.